Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün piyasamız gayet güzel, hoş ve yeşil. Güneş artık bizim için doğuyor. Her videomuzda bahsettik. Sabır, sabır, sabır. Sabrın sonu selamettir. İşte yavaş yavaş selamete çıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza destek verme babında abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim de sizden isteğimiz bu. Arkadaşlar gece saat 3 gibi bir hafta sonu kapanış ve açılış videosu hazırladık. Bunu hepiniz gördünüz. Evet, daha sonra da dolayısıyla doğal olarak da uyuduk ve yeni kalktık. Şimdi tekrar piyasanın durumunu değerlendirelim. Neler olmuş, neler var piyasalarda hemen bakalım. Lafı fazla uzatmadan ekranda gördüğünüz grafik BİTCOIN dominansının grafiği. Dominans arkadaşlar an itibariyle %1.54 yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Peki hocam diyeceksiniz, BİTCOIN çıktı, Ethereum tırmanıyor ama niye altcoin'lerde bir hareket daha fazla böyle rallilik yapacak hareket yok? İşte arkadaşlar dominans yükseldiği için bu yok. Dominans biraz geri çekilmeye başlarsa kafayı kaldıran altcoin'lerde rallisine başlayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil bunlar. Bu benim görüş ve düşüncelerim. Bakınız arkadaşlar. Total 2 yani market cap altcoin'lere para girişinin olduğu bölüm. Dün ne dedim? İnşallah 800 milyara doğru hareket devam edecektir. 740, 748, 750 milyar civarlarındayken. Oldu mu arkadaşlar? Bakınız en altta 796 milyar, 800 milyara doğru altcoin'lere para girişimiz İnşallah devam edecek ve eski 1.4-1.5 trilyonluk hacmine ulaşacaktır. Ki oraya doğru her çıktıkça da biz altcoin'lerden rally göreceğiz arkadaşlar. Evet. BİTCOIN. Değil mi? Bitcoin'de neler oldu? BİTCOIN gidecek mi? Gidiyor mu?
Şu pozisyonda Bitcoin'in durumu %10'a yakın bir yükselişimiz var arkadaşlar. An itibariyle 38.800'ün üzerine atmış durumda Bitcoin kendini. 4 saatlik grafiğinde mumu görüyoruz Bitcoin'de. EMA 50 ve 200 günlük ortalamasının da üstüne çıktı. Evet, güzel bir grafik. Alış var mı? Alışlarında aşağıda gördüğünüz gibi mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Bakınız şurada mevcut. Peki stokastik RSI indikatörümüz ne diyor Bitcoin için? Devam mı ediyor? Evet, devam diyor arkadaşlar. Devam diyor. Bu da tamam. Öyleyse ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeni pozisyonlarda osilatörlerimizi açıyoruz. Bize ne diyor? Al mı diyor, sat mı diyor, tut mu diyor, değil mi? İşte. Bakınız arkadaşlar, hareketli ortalamalarda 12, 13, 15 kişiden 12'si güçlü al demiş arkadaşlar. Güçlü al sinyali veriyor. Bakınız hareketli ortalamalarda. Özet olarak da al sinyalimiz mevcut. Osilatörde zaten al sinyalini bize destekliyor günlükte. Peki saatlikte bu ne değişiyor mu? Saatlikte özet güçlü ala geçiyor arkadaşlar. Bakınız Bitcoin için güçlü al sinyalimiz mevcut. Evet, saatlikte. Peki haftalıkta ne yapıyoruz arkadaşlar? Haftalıkta da al sinyalimiz devam ediyor. Peki böyle uzun vade aylık için bakalım ne diyor? Tabii ki güçlü al ve al sinyalleri mevcut. Negatif bir hava yok arkadaşlar. Olumsuz bir hava yok. Zaten haberlerde hepsi üst üste. Bir şey oldu mu piyasada mesela bir kötülük, yani bir düşüş, bir belirsizlik oldu mu kötü haberler, belirsiz haberler üst üste gelir. Ama bir şeyde de olumlu bir sonuç çıkacaksa arkadaşlar hep iyi hava, iyi havalar pompalanır piyasaya. Bunu da biz hep yaşıyoruz, gördük. Evet. Balinalar Bitcoin biriktirmeye devam ediyor. Güzel haber. Elon Musk'tan güzel haberler yani geldi. Bu da bu piyasaya etkisi çok büyük. Bunu yabana atmamak lazım diye düşünüyorum. Tabii ki alışveriş devlerinden, internetten alışveriş yaptığımız ve Amazon vardı. Bunun da tabii dün haberini vermiştik size. Yalnız kesinleşmemiş bir şey, onaylanmamış bir haber ama böyle bir söylenti yayılıyor arkadaşlar. İçeride yetkili biriden mi yayıldı artık belli değil. Amazon'da alışverişlerinde Bitcoin, Ethereum ve Cardano'yu kullanacağı bir söylentisi var piyasada. Söylentisi bile yetiyor arkadaşlar. Çünkü dev bir firma, dev bir şirket, Alibaba gibi bunlar büyük şirketler arkadaşlar. Bunlar piyasaya hakimler. Peki geçtik osilatörümüzü, değil mi?
Gelelim Bitcoin'in son anına arkadaşlar. Son anına 38'lerin üzerinde dedim ya, eğer dünkü yayınımda Bitcoin 40.000 ve 42.000 şeklinde devam ederse altcoin'lerde %80 ile %100 ile %200 arasında ralliler gelecektir dedim arkadaşlar. Videomuzu açıp izleyebilirsiniz. Bu da tabii ki buradakilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemeli. Bu benim nacizane görüş ve düşüncelerim. Ben size bir yol sunuyorum. Bu yolda yürüyüp yürümemek ve kendi yolunuzda bulmak gibi bir benzetme yaparsam teşbihte hata olmaz diye düşünüyorum. Evet, hiçbir zaman kimsenin para kaybetmesini istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü para kaybetmenin ne demek olduğunu bizler de iyi biliyoruz. Yıllarca bu işin içindeyiz. Kaybettiğimizde oldu, kazandığımızda oldu. Onun için mümkün mertebe kaybetmemenizi, para kaybetmemenizi istiyoruz. Çünkü siz yatırım yapıyorsunuz. Bir geleceğe yatırım yapıyorsunuz. Geleceğinizi garantiye almak istiyorsunuz. Rahat etmek istiyorsunuz. Bunun için de doğru seçim yapmanız çok çok önemli. Arkadaşlar, Bitcoin'de yön yukarıya gidiyor. Yükseliyoruz. An itibariyle her şey normal. Anormal bir durum yok. Bakalım bulut indikatörümüz bize Bitcoin'in yükseldiğini ya da yükseleceğini söylüyor mu? Bulut indikatörümüzü, pardon, yanlış açtık. Silelim. Bulut indikatörümüz Ichimoku Kinoko. Evet. Yine mi yanlış açtık? Yok. Bulut indikatörümüz de evet arkadaşlar. Gerçi siyah ekranda tam görünmüyor ama ben görüyorum. Size izah ediyorum. Pozisyon güzel arkadaşlar. Her ne kadar Bitcoin'de 4 saatlikte yükseliş trendi olsa da bazı geri çekilmeler küçük çaplı olacaktır yukarı çıkması için. Bakınız. Yukarıya çıkabilmesi için geri çekilmeler olacaktır. Bulut indikatörümüz de yükselişin olduğunu gördük arkadaşlar. Geldik Bollinger Bandımıza. Bollinger Bandımızda da Bitcoin, ay maşallah, gördünüz işte, biz bu açılımı bekliyorduk. Ne dedik arkadaşlar Bollinger Bandımızda? Eğer uzun süre dar bir alanda hareket ediyorsa mutlaka aşağı ya da yukarı sert bir şekilde kırılım gelir. Bugün nereye geldi? Yukarı yönlü sert bir kırılım, yükseliş kırılım devam geldi arkadaşlar. Ve bu da açıyı genişleterek yukarı yönlü devam etmesini diliyoruz. Evet. Temennimiz bu. Bitcoin için bu kadar zaman yeter bugün. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da arkadaşlar aynen Bollinger Bandımız destekliyor. EMA 50-200 günlük ortalamanın üzerinde olduğunu görüyoruz. An itibariyle de fiyatımız nerelerdeymiş?
Yine nokta atışı arkadaşlar 2300. Bakın 2346 dolarlardayız. 2400, 2900'ü hedef olarak söyleyebiliriz an itibariyle. Bu koşa koşa çıkmayacaktır arkadaşlar. Aheste aheste gidecektir. Bunu da buradan belirtelim. Zamana yayacaktır. Evet, zamana yayacaktır. Peki alış zaten var. Hemen burada alttaki yeşil mumları görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki alışın olduğunu görüyorsunuz. Peki göstergelerimizi açtık. Göstergelerimiz günlükte bize ne veriyor arkadaşlar? Osilatör al, özet al, hareketli ortalamalar al. Bunların hepsini bize veriyor. Aşağıda da bakınız. Basit hareketli ortalamalarda al. Üstel hareketli ortalamalarda al, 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 al. Hepsinde al arkadaşlar. Al, al. Hepsi de al sinyalini bize veriyor. Evet. Bunu da belirttikten sonra neye gelelim arkadaşlar? Doge. Evet. Biliyorsunuz Doge Shiba bende her yayında oluyor. Ha, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benden bir sonraki video için incelememi istediğiniz altcoin'ler varsa onları yazın. Ben notumu alayım. Baktım 10, 15 tane, 20 tane oldu. Sadece onlardan bir tane video yaparız. Evet, bu da olur yani. Bunu da yaparız. Hani eskiden hala da var ya, radyolarda istek programı yok muydu arkadaşlar? Var mı? Hala var. İşte Ahmet abisine şu şarkıyı hediye ediyor. Mehmet Hüseyin'e şunu ediyor. İşte gurbetten Sıla'ya vesaire vesaire. Biz de istek bölümü şeklinde, istek videosu şeklinde videolar çekebilir, hazırlayabiliriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? Arkadaşlar Doge %12-13'lük bir yükselişe girmiş durumda. Nedir bu? Doge'de arkadaşlar dün Elon Musk ben size attım ya tweetini. Onun peşinden küçük bir tweet'i daha var paylaştı. Fakat kayda değer bulmadığım için burada küçük bir kız işte arabada gidiyor. Oyuncak köpek bebeği var elinde. Onu paylaşmıştı. Onun ardından da yine ufak bir yönlü yukarı hareketine başlamış oldu Doge. Doge'de de bakalım şimdi göstergelerimize de bakacağız. Bollinger bandımıza baktık. Doge ne yaptı? 50-200 günlük ortalamasının üzerine yavaş yavaş saatlikte atıyor. Bakalım 4 saatlikte atmış mı? 4 saatlikte de atmış arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketi devam ediyor. Mumunu dikmiş. Zaten alışlar da başladı Doge'de arkadaşlar. Doge 19 dolardan 22 dolarlara çıktı. Yani 0.19'lardan 22 dolarlara çıktı. Her videomda yeniliyorum. Soruyorlar arkadaşlar. Hocam Doge'de hedefiniz ne? Arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Yani ben hedef size Yazıp söyleyemiyorum ama burada benim kendi şahsi görüş olarak hedefimi söylüyorum. Benim Doge'de ilk etaptaki yükselişte de hedefim 30. Yani 28, 30 dirençlerinden sonra 45 direncini kırarsak 0.51 dolardır diyorum. Evet. Ondan sonraki hedeflerimizi yine gelişmelere göre konuşabiliriz. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil. Bu benim düşüncem. Evet. Alış devam ediyor. Osilatörümüze bakalım arkadaşlar. Doge için bize ne diyor? Doge için. Günlükte arkadaşlar al demiş. Al. Üçü de aynı sistemde al demiş. Bakınız. Yönler hepsinin de üçünün eşit. Üçünde de al var arkadaşlar. Haftalığına bakacak olursak aynısı haftalığında da var. 15 dakikalığına bakalım. Değil mi? 15 dakikalığında ilk osilatör sat, özet olan nötr, diğer hareketli ortalamada da al sinyalini vermiş durumda. Anlık grafiğinde de güçlü sat gelmiş arkadaşlar, bakınız. Anlık grafiğinde, yani bu ne demek? Bu day traderler için, al sat yapanlar için bunu veriyor. Yani aylığına bakmak istiyorum bir de, merak ettim. Aylıkta. Aylıkta da güçlü al geliyor arkadaşlar hareketli ortalamada aylıkta. Evet. Osilatör güçlü sat. Ters tezatlık bir durum var. Yarısı bu tarafta, yarısı öbür taraftan bahsediyor Doge için. Evet, bekleyip göreceğiz. Doge'nin fiyatı 0.22 dolar yukarı yönlü hareketine devam edebilir mi? Bunu da bekleyip göreceğiz. Shiba'da bir hareketlenme var gibi olmuştu. Shiba'da Bollinger bantımıza göre onun da yükseliş trendinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Her ne kadar küçük çaplı alışlar olsa da peşinden satışları da Shiba yiyor. Bunu da buradan belirtelim. Fiyat durumu ne? 67 dolar. 5067. Evet. Shiba 70 ve 75, 80, 90 üzerine çıkmadığı sürece bunları böyle yatay seyri devam edebilir. Ha, ne olur arkadaşlar Shiba'da? Shiba anlık bir atakta zaten 90'ı fırlar yukarı. O ben her videomda diyorum, hocam diyorsunuz bu yükselmiyor, bu ne yükseliyor? Arkadaşlar sırası gelen yukarı yönlü hareketine başlayacaktır. Niye? Bunu her zaman söylüyorum. Bir örnek vereyim bakınız. Buraya geri, Shiba'ya geri döneceğim. Shiba'ya geri döneceğim. Şu yukarıda 3 tane AXS, Mana, Sand görüyoruz değil mi? Bunlar bugün %11'lik bir Mana küçük çaplı ama Sand %11, AXS %11 geri çekilme, düzeltme yapıyor. Neden? Bunlar şimdi yükseliş sırasını bitirdi. Biraz düzeltme yapacaklar arkadaşlar. Yani gücü kalmadı bunların. Biraz güç toplayacaklar. Bunların sırası beklemeye geçti şimdi. Ne oldu? Daha önce beklemede olanlar bu sefer atağa geçti. Bunu anlatmak istedim. Yani sırası gelen yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Shiba.
Shiba'da osilatörümüze bir bakalım arkadaşlar. Sat, nötr, anlıkta osilatör al veriyor, özet nötr veriyor, hareketli ortalamada da sat gelmiş. Peki haftalık için nedir durum? Evet, haftalık için osilatörümüz güçlü al sinyalini veriyor arkadaşlar. Shiba için de bunu belirtebiliriz. Gelelim BitTorrent'e. Ay maşallah, çok güzel bir mum dikmiş arkadaşlar. BitTorrent'te yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. %20'lik bir yükselişi bunu zaten geceki açılışta 5 dakika içinde yaptı ve yerini koruyor. Evet, yerini koruyor. Şöyle saatlere de dönecek olursak bakınız buradan bu mumların her biri bir saattir. Şurası sabah açılışın peşinden fırladı şuralar. Şu iki mumu şak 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 çekti açılıştan yukarı. Evet, bir anda yani hızına yetişmeniz mümkün değildi almak için. O şekilde fırladı arkadaşlar. Şimdi 20'lerde rolantiye bağladı. Ha, belki 1-2 gün böyle rolantalı gidebilir ama Shiba'da BitTorrent'ten bir rally tekrar başlayabilir. Çünkü çok güzel paralar kazandırdı bize. O kazandırdıklarını da geri aldı gibi görüyorum. Nereden görüyorum? Günlük grafiğini açarsak bakınız şurada kazandırmıştı. Şuradan başlayıp tekrar oraya geri çekti. Ne zaman kazandırmış bunu? 17 Mart. Evet. 17 Mart'ta başladı yükselmeye. Çok güzel paralar kazandırdı. Ne yaptı? 0.013 dolarlara kadar geldi. Şimdi 0.0027 dolarlarda hareket ediyor. Yani sıfırın birini atması gerekir ki eski parayı tekrar geri alalım diyorum. Evet. CHİLİZ. Arkadaşlar Chiliz'in zamanı henüz gelmemiş daha. Gelmedi benim zamanım diyor. Evet. BitTorrent'in şeyine baktık mı arkadaşlar, osilatörüne? Hatırla bakalım. Evet. Al veriyor arkadaşlar. Komple al. Komple. Evet, onu geçelim. BitTorrent için alım sinyalini vermiş bize. CHİLİZ. Dragon'a da bakalım. CHİLİZ için. Chiliz'de de arkadaşlar al sinyali geldi. Evet. Al sinyali geldi. Bunu da buradan belirtelim. Haftalıkta da var mı al sinyalimiz? Var arkadaşlar. Burada var. Buralar nötr. Ama uzun vade için, aylık için komple al sinyali Chiliz'de mevcut. Bunu da buradan belirtmiş olduk. Ve geldik Chiliz'deki hareketlerin durumuna.
CHİLİZ'de yukarı yönlü bir yükseliş trendi başlamış durumda arkadaşlar. Çünkü osilatörümüzün de aşağıda al demesinin nedeni budur. 0.26 dolarlara doğru hareket başlamış görünüyor. Bunu da dikkate almanızda yarar var. %4'lük bir yukarı yönlü an itibariyle bakacak olursak Chiliz'in şöyle bakınız. Yavaş yavaş gidiyor yukarıya doğru. Alışlarında başladığını, bunu da RSI indikatörümüzün de desteklediğini görüyoruz. 15 dakikalığında da gayet hoş bir yukarı yönlü trend çizmiş durumda. Evet, CHİLİZ için de diyebileceğim bu. Arkadaşlar TLM. TLM'de düzeltme var. Çok çıktı. Dedim ya fiyatı yüksek. Bekliyoruz. Biraz daha bekleyeceğiz düzeltmesini. Sırası gelmişti gitti. Sırası bitti. Düzelmeye girdi. Bu artık sırasını bekleyecek tekrar arkadaşlar. Bunu da buradan vurgulamak isterim. Aynısı CHRO için de geçerli arkadaşlar. CHR için de geçerli. Chroma için. Chroma şu anda %8'lik bir geri çekilmesi var. O da 3-4 günden beri yaklaşık bir haftadır %10, 15, 8, 5 yükseldi. Şimdi biraz geri çekilip dinlenmesi gerekiyor. Evet, tekrar sırasını bekleyecek. Sırayla bu işler arkadaşlar. Sırayla. Cardano. Cardano'da da %8,5'luk bir yukarı yönlü hareket var. 1.33 dolar fiyatında. Peki Cardano için bu kadar güzel haberler varken güçlü al sinyali vermiş arkadaşlar. Vay maşallah maşallah. Gördüğünüz gibi ibreler sonuna kadar vurdu. Güçlü al. Osilatör al, özet güçlü al ve hareketli ortalamalarda güçlü al sinyalini Cardano için bize vermiş durumda. Daha da bir şey demeye gerek yok. Tabii ki Cardano'nun durumu belli. Haberleri güzel. Ripple. Ripple'a bakacağım arkadaşlar. Bugün ne diyor osilatörümüz? Al demiş. Al, al, al. Güçlü al yok. Normal al. Devam ediyor. Güzel. Al. Al sinyalimiz var. Ama haftalıkta sat sat, sadece osilatörümüzde al. Peki bunun 15 dakikalı ne diyor arkadaşlar? Sat diyor. Evet. Dedim ya. Ripple ufak bir kafayı kaldırırsa bunun eski ortağı hemen satıyor arkadaşlar. Ya bekle kardeşim. Biraz para kazanalım. Bekle. Yok. Yok. %7 yükseldi ya. 0.65 oldu. Neyse. İnşallah bir gün elindeki hisseler biter. Ripple asıl değerine ulaşmış olur o zaman arkadaşlar. Şu anda çok değeri falan yok yani. Normal bunun değerinin ne olması gerekirdi biliyor musun? Bu piyasaya göre 5 ile 10 dolar arasında bir fiyatlanma olması gerekirdi. Hatta daha yukarıda. Ama çıkamadı işte. Yani nedense satış yiyor devamlı. Ripple için de diyebileceğim bu.
Arkadaşlar bir de ontoloji gaz gözüme çarptı. Ben size bunu vermemiştim çoktandır. Evet, ontoloji gaz. An itibariyle %13'te 20 arasında gidip geliyor arkadaşlar. Bakınız. %13-20 arasında alış var. Bu 3 dolarlara kadar attı kendini, tekrar 0.80 dolarlara geriledi arkadaşlar. An itibariyle herhalde 0.80 dolarlarda mı? Evet, 0.80 dolarlarda. Güçlü al sinyali var arkadaşlar osilatörde. Bakalım. Ay maşallah, gördünüz ya. Hepsinde tak sonuna çekti ibreyi. Hani araba hız göstergesi gibi arkadaşlar. Güçlü al. Evet. Çekti. Bu da güzel. Bu da güzel. Bunu daha detaylı incelemeye gerek yok. Alış var. Mum hareketleri %13'te 20 yükseliş arasında gidip geliyor. Arkadaşlar bu yükselişlerde geri çekilmeler mutlaka olacaktır. Yani bunu bekleyin. Bakınız altcoin sepetlerimden verdiklerimden biri de Ankara'ydı değil mi? ANK. Arkadaşlar şu anda %17'lik bir yükselişte. Ha, yaptığımız altcoin sepetlerinden bazılarını görüyoruz zaten bu ekranda değil mi? Hemen hemen hepsi bir yükseliş trendine girmiş durumda arkadaşlar. Matic öyle. VET, VeChain zaten %13'lük bir yükselişe girmiş. Bakınız Matic şu anda 1 doların üzerine çıktı arkadaşlar. 1 doların üzerine çıktı. Evet. Matic 1 doların üzerinde. Arkadaşım biri kar alacaktı. Herhalde karını aldı mı ne yaptı bilmiyorum. Arkadaşlar yani o dönemde kar almak biraz mantıklı gibi gelse bana da ben kendi adımı ben yapmam. Yani niye? Çünkü zaten piyasa çökmüş. Çökmüştü küçük yükselişte ben kar almam arkadaşlar. Yani kar alabilmem için %100, %110, %90 rally yapması lazım ki onu ben satar geri düzeltmesini beklerim. Alttan adeti çoğaltarak tekrar girerim. Yani benim düşüncem bu. IOTA'da da yukarı yönlü hareket var arkadaşlar. IOTA'nın durumu da şu an itibariyle bir bakalım IOTA'ya. Osilatörümüz ne diyor bize IOTA için? Al sinyalini vermiş arkadaşlar. IOTA'da da al sinyalimiz mevcut. 8 dakika, %8'likte bir yukarı yönlü hareket var IOTA içinde diyebileceğim bu. Dent'e demiştim. Dent %11, %12 yükselişler. Zaten altcoin sepetimizde bu da vardı arkadaşlar. Bakınız onun da yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Ref'te de şu Dent'in osilatörüne bakmadık arkadaşlar. Dent'in osilatörüne de bakalım. Evet. Al sinyalimiz mevcut. Haftalığında Sata dönüyor. Günlükte al sinyalimiz mevcut Dent'te. 4 saatlikte de güçlü al sinyalimiz var arkadaşlar. Evet, buradan da çıkalım. Zaten daha fazla uzatmayacağım. Bir de Harmony'ye bakacağım arkadaşlar. Harmony'de de gayet yukarı yönlü bir hareket görüyorum. %10'a yakın yükseliş var. Tron'da da arkadaşlar %7,5'luk bir hareket var. Tron içinde arkadaşlar şimdi osilatörlere her altcoin için bakarsak zaten 2 saatte de bitmez, 3 saatte de bitmez video. Onun için şöyle söyleyeyim. Piyasa genelimiz güzel arkadaşlar. Koltuğa yaslanıp kahvemizi yudumlayıp seyretme pozisyonunda piyasa zevk almak için seyrediyoruz. Evet, piyasa bu durumda. Kanalımıza destek olmak için abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.